Ben bir gariplik hissediyorum. Niye? Bilmiyorum. Bir garip hissediyorum kendime. Bir sarsıntı var böyle. Bak. Ben ha, gel böyle gerçekten var ya. Nasıl lan sarsıntı var. Gittikçe de artıyor. Jet var. Düşman jeti bu. Komutanım. Buradan gidersek onları kıstırıp öldürebiliriz. Ha? Ne oldu asker? Düşman jeti alanımızdan geçti. Çabucak o jetleri indirin. Demek ki düşmanlar geliyor. Herkes önden siper alsın. Hadi asker. Emredersiniz komutanım. Komutanım ben kapıyı nöbetliyorum. Ee, nöbetliyorum <laughs> neyse. Ben kapıda duruyorum. Ben de yabancı birisi gelirse hemen tepeden vuracağım. Hazırız. Araçlar da hazır.
Bip bip. Abicim bana benzin koymayı unuttunuz. Sabahtan beri benzin. Öleceğim vallahi.
Araba konuşur mu? Bizimki konuşurmuş demek ki. Saçmalamayın, düşman tarafı geliyor. Hadi hadi. Geldiler. Hayya ateş. Neyse mermiyi boşuna bir, bir şey yapmayın. Neyse. Çıksınlar öyle öldürürüz biz. Biz Türk'üz lan. E Amerikan olacak halimiz yoktu. <laughs> Doğru. Gucci. Ben Gucci giyiyorum arkadaşlar. Bana ne bundan? Bunlar kolay çıktı. Biz bunları öldürürüz. Eee sen galiba Cukki giyiyorsun. Gucci daha değişik olur. Ha doğru, çakmaydı benimki. Cukki yazıyor, Cukki. Neyse. Bu malları biz yeneriz. Haydi ateş. Haydi ateş etmeye devam edin.
Ouch.
Affetmeyin. Hepsini vurun. Oğlum biz sizi gebertiriz lan. Al sana. Hı?
Ouch.
Saldırıya devam.